Evet, beş saniye sonra başlamış olan bir sonraki bölüme hoş geldiniz.
Hey there, handsome.
Uh,
Merhaba yakışıklı dedi ama tabii ki de ben hemen olaya el atmam gerektiğini düşünerekten böyle yapacağım.
hi there.
Merhaba, çok belli oluyor mu acaba ya?
Joe ain't here right now. He said for you to meet him for lunch at Freddy's.
Joe şu an burada değil, Freddy'nin yerinde öğle yemeği için seni beklediğini söyledi, anladım.
I see.
Too bad you were passed out when I came in.
Buraya geldiğinde uyuyor olman çok kötü.
We could have partied. Hmm.
Ha.
Maybe next time, doll. Bye.
Hoşça kal dedi diyelim. Şimdi düzeltelim şunu. Bunu da düzeltelim. Ne gülüyorsun lan kel?
Huh. That was something.
Bu da bir şeydi. Kadın duruyor, arkasından adam çağırıyor. Aptal, çabuk buraya gel. Eğer araba kullanamıyorsan ait olduğun yerde evinde dur.
Hey, isn't that Joe's girl over there? Hey, fellas.
Hey!
Hey ahbap, hey.
Hey, Vito, this is Luca Gurino.
Hey Vito. Bu Luca Gurino.
He'd like to talk to you and Joe. Luca, this is Vito.
Seni ve Joe ile konuşmak istiyor.
Good to meet you, Mister Gurino.
Luca. Tanıştığıma sevindim.
No need to be so formal.
Resmiyete gerek yok, bana Luca diyebilirsin.
Call me Luca.
Bir sandalye çek Vito.
Take a seat, Vito.
Bıyıklı bir adam, İtalyana benzeyen Luca.
What can I get you?
Size ne getirebilirim?
Same thing I'm having, and hurry it up.
Bendekinin aynısını ve acele et.
I heard about you running with the Micks.
İrlandalı'yı bozguna uğrattığınızı duydum. Heh, çok güzel bir hikaye he.
Great fucking story.
Ve ikinizi de başardığınız için tebrik etmek istiyorum.
And I want to congratulate you two on a job well done.
Şerefe.
Salute.
Salute.
You guys did a hell of a job.
Siz çocuklar çok iyi iş başardınız. Bu işlerin üstesinden gelen pek fazla adam yoktur.
Not too many guys got the stomach for this line of work. So now, uh,
O zaman şimdi sonraki adıma geçmek isteyip istemediğinizi merak ediyorum.
I'm wondering if you are ready to take the next step.
Yeah, sure. Uh, what next step?
Elbette elbette şey, sonraki adım nedir?
I'm talking about taking somebody out.
Birisini haklamaktan bahsediyorum.
Just 'cause someone points his finger at him and tells you to do it.
Birileri parmağını ona doğrulttu ve yapmamızı söyledi. Yani onu öldürün dediler.
I was in the war, Mister Gurino.
Ben savaştaydım Bay Gurino. Yaptığım tek şey bana öldürülmesi söylenen kişileri öldürmekti.
All I did was kill people I was told to kill. People the president pointed his finger at.
Başkanın parmağını da doğrulttuğu kişileri. Bu iyiydi başkan.
<laughs> That's good.
Evet, bunu sevdim ama sen şey, Almanlardan bahsediyorsun değil mi?
The president. <laughs> Yeah, I like that. <laughs> But you're, uh, you're talking about the Krauts, right?
Hani şu kötü adamlardan. Benim demek istediğim bu değil. Anladın mı?
You know, the bad guys. That's not what I mean. Understand?
Yeah, I understand.
Evet, anladım.
Good.
Güzel.
We need guys like you.
Sizin gibi adamlara ihtiyacımız var.
Guys who can follow orders without asking questions.
Soru sormadan emirlere itaat eden adamlara son başardığınız iş gibi bir yeni iş başaracaksınız ve aileye girebilmek için bu iş çok iyi bir fırsat.
You handle this next job like you handled the last one, and there's a good chance you'll be accepted into the family. After you pay the initiation fee, of course.
Tabii kabul törenleri masraflarını karşılamak şartıyla.
And how much is that?
Peki ne kadarmış bu?
Five grand apiece.
Giriş ücreti beş binlik. Bu tam bir servet.
That's a fucking fortune.
Hey, nobody said it was cheap, huh?
Hey, kimse ucuz olduğunu söylemedi. Ha? Ama bana güvenin.
But trust me, the benefits far outweigh the cost.
Getirisi götürüsünden daha yüksek olacak. İkinizi karar vermek için yalnız bırakıyorum.
I'll leave it up to you two to decide.
İçeri girmek beş bin dolar.
Henry's gonna fill you in on the rest.
Henry geri kalan bilgileri size aktaracak.
I'll see you guys later. There you are.
Sonra görüşürüz beyler. İşte buradasın.
Hey, boss. You take care of that thing we talked about yet?
Hey patron, konuştuğumuz şeyi hallettin mi?
Yeah, yeah, it's all under control.
Evet evet, her şey kontrol altında.
Henry's at the last time.
Bana son söylediğin de buydu.
Don't disappoint me again.
Beni tekrar hayal kırıklığına uğratma.
Boss, I, I, uh... Now come with me.
Patron sakın. Şimdi benimle gel.
We got some other business to discuss.
Konuşmamız gereken işler var. Henry'nin üstü doka dokanın üstü biri.
So, Henry, what kind of job we talking about here?
Söylesene Henry.
I gotta take a guy out.
Bir adam öldürmem gerek.
It's my contract, but I need some help.
Sözleşmemde bu yazıyor ama yardıma ihtiyacım var.
That's where you two come in.
İşte burada sizler devreye giriyorsunuz.
Who's the lucky guy?
Şanslı adam kim peki?
Some fat fuck from across the river.
Nehrin karşısında yakasında şişko bir adam.
The guy's been warned, but he thinks he's untouchable.
Adam uyarıldı. Ha, öyle miymiş?
And is he? Well, somebody tried to take him out once before.
Birileri daha önce onu indirmeye çalışmıştı. Geliyorum. Ay. Uyudun mu abi?
And?
Kaçırdım yine mesajları ve onu hafife aldılar diyelim.
Let's just say they slightly underestimated him.
How much is slightly?
Ne kadar hafife?
Fatally.
Ölümcül derecede.
That's a fancy way of saying they're dead, right?
Öldüklerini yumuşak bir şekilde söylemeye mi çalışıyorsun?
Hey, they fucked up. We won't.
Hey, onlar bipler. Biz öyle olamayız.
I rented an apartment across the street from his business.
Çalıştığı yerin karşısında daire kiraladığım bip gelene kadar orada oturacağız ve sonra boom.
We'll sit there, and we'll wait till that fat fuck shows up, and then boom!
Totosunu uçuracağız.
Blast his ass.
How are we gonna do that?
Bunu nasıl yapacağız?
With an M G forty-two.
Bir M G kırk iki ile.
Uh, where are we getting an M G forty-two from?
Ha, M G kırk ikiyi nereden bulacağız?
Harry. Yeah.
Harry, evet.
He's a vet, like you.
Senin gibi deneyimli biri.
He's got a private little gun shop over in Kingston.
Kingston'da küçük bir silah dükkanı işletiyor.
You could get you anything from a pea shooter to a bazooka.
Oyuncak silahlar bazukaya <laughs> kadar her türlü silahı temin edebilir.
And you don't need no fucking gun license neither.
Ve bunun için silah ruhsatına da gerek yok.
Okay, Joe and me will go to the apartment.
Tamam, Joe ve ben daireye gideceğiz.
You go pick up the machine gun at Harry's shop in Kingston.
Sen de Kingston'daki Harry dükkanına gidip makineli tüfeği al.
It's all paid for. Just tell him I sent you.
Ücreti ödenme, sadece seni benim gönderdim söyle.
After that, meet us at the apartment.
Ondan sonra bizimle dairede buluş.
It's in Sand Island, the building across from the distillery.
Sandık Adası'nda fabrikasının hemen karşısındaki binadayız.
Apartment two thirty-three.
Oda numarası iki yüz otuz üç.
Okay, apartment two thirty-three.
Tamam anladım.
Got it.
iki yüz otuz üç.
I'll meet you fellas there in a bit.
Kısa zamanda sizinle buluşuruz.
All right, I'll see you later.
Pekala, sonra görüşürüz.
Good luck, pal.
İyi şanslar ahbap.
Hello?
Hello, merhaba.
So, uh, you're the guy Henry was telling me about, huh?
Demek Henry'nin bahsettiği şu adam sensin öyle mi?
Yeah. You got his merchandise?
Evet, tesisat sende mi?
<laughs> Well, here it is.
Evet, işte burada. M G kırk iki Alman yapımı.
M G forty-two, made in Germany.
Hitler'in testeresi diye adlandırılıyor. Nadide bir parçadır.
Hitler's buzzsaw, we called her. She's a beauty. twenty-five pounds, seven point nine two caliber, twelve hundred rounds per minute, fastest in the world.
yirmi beş pound ağırlığında yedi doksan kalibre dakikada bin iki yüz mermi atabilen ki dünyanın en hızlısı, kemerde iki yüz elli mermi alabilir. Bir milin üç bölü dördü mesafede etkili ve çok sağlam.
two hundred fifty round belt, three quarters of a mile effective range, and extremely reliable.
I don't know what the hell you're hunting, but unless it's in a fucking tank, sayonara, baby.
Ne avladığını bilmiyorum ama bir tank varsa hoş kal bebeğim. Hey, nasıl kullanacağını göstermemi ister misin?
Hey, you need me to show you how to use it?
No, thanks. I'm familiar with him.
Hayır, sağ olun.
I was in the service, too.
Ben silahlarla tanışmışlığım var.
No shit. Wait, wait, you're kidding me.
Hadi canım dur, benimle dalga mı geçiyorsun yoksa neredeydin?
Where, where were you? What was it, Normandy, huh?
Normandiya mıydı ya? Ha? Yok, Afrika mıydı?
No, no, Africa? All right, let me guess.
Pekala dur tahmin edeyim.
Uh,
Hmm.
Operation Husky.
Operasyon Husky.
yeah?
Öyle mi? Hangi birlikteydin?
What unit were you in?
five hundred fourth Parachute.
beş yüz dört paraşüt.
No shit, you were a paratrooper?
Hadi. Atlayıcılarda mıydın? Oldukça zor olduğunu duymuştum.
That was kind of hairy, I heard.
Yeah, well, it wasn't no picnic, I tell you.
Evet, şey piknikte değildik elbet.
I got hit, so they sent me home.
Yeah, any medals?
Vurulduğum için beni eve yolladılar. Madalya aldım mı?
Yeah, Purple Heart and a D S C.
Evet. Mor kalp ve bilmem ne.
Whoa, wait, wait, you got a cross?
Vay be, ben...
I tell you, they don't give those babies out for nothing.
Bekle. Haç madalyonu da mı aldın?
I was in Normandy.
Sana söyleyeceğim bir şey değil mi?
We hit Utah Beach.
Hiçbiri umuruna vermezler.
Yeah, that wasn't no picnic neither, but I was crawling over the fence on the way back.
Ben de Normandiya'daydım. Utaş plajından bir şey bir şey.
I uh, poked my eye out on a fucking tree branch.
Dönüşteyken çitlerin orada sürünüyordum. Bir ağaç dalı gözümü çıkardı.
Oh, hey, it was good enough for a discharge.
Hey. Tezkere almam. Bu olay şey bak ben
Um, look, guy, I really gotta get going.
All right.
gitmem gerek.
Hey, by the way, I'm Harry.
Hey, bu arada adım Henry. Bayağı bir asker hikayesi anlatmış.
Hey, Vito.
Hey, good to meet you, Vito. Real good.
Tanışmak güzel Vito. Gerçekten güzel.
If you ever need some hardware, you know where to find me.
Eğer lazım olan tesisat olursa beni bulacağın yeri biliyorsun.
Yeah. There you go.
İşte bakalım. Umarım arabayla gelmişsindir çünkü bu şey oldukça büyük.
I hope you drove here. She's a big girl. Good luck.
İyi şanslar.
Hey, thanks. Nice to meet you, Harry.
Tanışmak güzel Henry.
The gun's in the crate, and there's a couple thousand rounds in the van out in the yard.
Dükkana göz atalım önce, ne varsa alalım bir.
Take it. It's all paid for. Like my mom always said, you can never have too much ammo.
Bu kadar mı ya? İnsan bir tane daha koyar. Neyse gidelim. iki yüz otuz üç numaralı oda Misery Lane. iki saat sonra. Joe uyuyor.
Where you from, Henry?
<laughs> Nerede Henry?
Sicily.
Sicilya. Nerelisinde herhalde.
What brought you to the States?
Seni Amerika'ya getiren neydi?
Mussolini.
Mussolini. Ne? Sana bir bilet mi aldı?
Don't be a smart-ass, Joe.
<laughs> İkalalık yapma Joe. Babam, babam onurlu bir adamdı.
My father was a, a man of honor.
Mussolini başa geçtikten sonra işler bizim için kötü gitti.
Things got pretty bad for us after Mussolini came into power.
Mussolini'yi duyduk daha önce ama nerede?
My old man figured I'd either get drafted or locked up, so he sent me to America and got me a job working for Clemente.
Benim ihtiyar onların beni ya yakalayıp kendi saflarına katacaklarını ya da hapse tıkacaklarını anladı. Bu yüzden beni Amerika'ya yollayıp Clemente için çalışmaya mı yolladı bir şey dedi ama bizi görmüşler, eliyle gösteriyorlar.
So what happened to your father?
Peki ya baban ne oldu?
He said he was too old to make the trip.
Yola çıkmak için çok yaşlı olduğunu söylüyordu. Mussolini onu tutukladı, hapishanede öldü.
Mussolini had him arrested, and he died in jail.
Cesedini bile usullere uygun gömmediler.
They won't even turn his body over for a proper burial. That's rough.
Hmm, zor olmuş.
So how's your English so good?
They're coming.
İngilizce nasıl bu kadar iyi?
Those black cars.
Geliyorlar. Şu siyah arabada arabalar. Eliyle gösterdiği için düşman anlıyor.
Vito, aim for the fat bastard.
Vito, şişman puşta nişan al.
We gotta nail him before he gets in the building. Get ready.
Binaya girmeden önce onu mıhlamamız lazım.
All right, I'm on it.
All right, showtime.
Tamam, üstündeyim. Pekala. Silahları var. Yukarıda penceredeler. Bizi duydular.
Tim, Vito.